Nasıl uygulanacak diye belki gençlerimiz de merak ediyor. İŞKUR Gençlik Platformu veya İŞKUR Mobil uygulamasına girdikleri zaman gençlerimiz bu hizmetimizden yararlanabilecekler. Her üniversitenin kendi öğrencilerine özel burada haftalık azami olarak 3 gün çalışabilecekler. Program katılımcılarımıza, gençlerimize günlük 1083 lira ödeme yapacağız. Öğrenciler eğer programa ayda 5 gün katılmaları halinde yaklaşık 5415 lira, 14 gün çalışmaları halinde yaklaşık 15.162 lira gelir desteği vereceğiz gençlerimize. Program süresince katılımcılarımıza, öğrencilerimize kısa süreli sigorta kapsamında işveren olarak gereken prim desteğini devlet olarak biz yatıracağız. Gençlik programımızla ilgili tüm ayrıntılara gençlerimiz gençlik.iskur.gov.tr adresinden ulaşabilirler. Gerçekten gençlerimiz için bu programın Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün açıklamış olduğu gençlik programının hayırlı olmasını diliyorum. Kontenjanlarımız öğrencilerimizin talepleri olduğu takdirde inşallah daha da artıracağız. Bu yönde hem gençlerimize hem de ailelerine hayırlı olmasını diliyorum.